Sevinçten uçardım, hasta oldum mu? Kırkı geçerse ateş, çağ'rırlar İstanbul'a. Bir helâllaşmak ister elbet diğ'mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oy'nunu. Ohh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için. Açıldı nefesim, fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.
Kurucumuz Hasan Âli Yücel'i ölümünün altmış birinci yılında sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları.